Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar merhaba Serdar Bey.
Merhaba, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, yazılımla ve elektronik tasarımla uğraşıyorum.
Harikulade.
Mühendislik hizmeti yapıyorum.
Evet.
Ee, dört çocuk var.
Dört çocuk var.
Ee, işte iki tanesi üniversite bitirdi.
Onlar ne yapıyorlar?
Ee, güzel yerlerde iş <laughs> yapıyorlar. Bir tanesi daha benim işimi devraldı. Bu arada benim işlerim içerisinde müşterim olarak sizin kanalınızda var.
Ah, çok güzel.
<laughs> Evet, yukarıda da şey uplink'teki antenlerle ilgili bir patentli bir ürünümüz var.
Gerçekten mi?
Onun e, montajını yapıyoruz.
Çok güzel.
Evet, bu şekilde.
Aa, bi, bi, bizim kanal da sizle çalışıyor.
Evet, evet.
Çok iyi.
O şekilde hayatımıza devam ediyoruz işte.
Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Normal, yani kendi başımayken iş yapıyorum ama burada tabii ne yapacağım bilemiyorum.
Bakacağız ona.
Evet.
Ona bakacağız. Si- sizinle ilgili bir de şöyle bir bilgi var Serdar Bey.
Yani iddialı değilim işin doğrusu.
Siz bozuk bir şeyi hemen atmıyormuşsunuz.
Atmam.
Tamir edip atıyormuşsunuz.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten o şekilde. Ama emin olun içime oturur. Eğer onu atarsam gittiği zaman aklımda hep kalır o. O yüzden önce bir tamir ederim, çalışır hale getiririm. Sonra bir kenara koyarım ya da atarım. Yani birisine veririm ya da atarım.
Anladım.
O şekilde.
Çalışırken de atabilirsiniz.
Yok, çalışırken atmam.
<laughs> Şaka yapıyorum zaten. Anladım onu. Harika. Çok güzel ee, Serdar Bey.
Çünkü şey yani milli servet neticede çalışması gerekiyor. Bir de ben onu yapabiliyorsam niye yapmayayım?
Doğru. E tabii.
O şekilde.
Bir de şey uğraşı da bir yandan.
Aynen öyle.
Gayet iyi. Peki ufak ufak başlayalım mı Serdar Bey?
Olur, olur.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Herkesçe bilinen, tanınan anlamına gelen bir sözcük. Çok basit düşünün. Herkesçe bilinen, meşhur.
Ee, bilemedim.
Bilirsiniz. Harf alın bir tane.
Harf verin.
Bir harf verelim. Ü.
Ünlü.
Ünlü doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemize geçiyoruz. Farsça kökenli bir kelime ama bu bilginin hiçbir önemi yok. Gelsin bakalım soru. İçerisine sıvı konulan cam veya plastikten yapılmış dar ağızlı uzun kap.
Şişe.
Şişe doğru cevap. Efendim beş harflilere geçtik. Müzikten geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Klasik Türk müziğinde bir müzik parçasının işleniş biçimine verilen ad.
Makam.
Makam doğru cevap. Beş harfli bir başka kelimemizin sorusuna bakacağız şimdi. Yine tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım soruya. Anma, kutlama, evlenme, ölüm gibi sebeplerle yapılan toplantılara verilen genel isim.
Tören.
Tören doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli mecaz bir kelime buyursunlar. Bir nesnenin bir insanın başka nesne veya insanlara göre olan değer derecesi.
Kıymet.
Değil.
Şöyle e, nasıl şey yapalım? Derece dereceleri var. O e, nasıl şey yapabilirim? Oyun oynanır ya hani böyle bilgisayar oyunları. E, onları ha ha onun Türkçesi gibi.
Level e, seviye seviye.
Seviye doğru cevap. Efendim altı harfli bir başka kelimemiz geliyor şimdi. Yine tek kelime bir cevap. Bakalım e, nasıl olacak bu iş? Hasat edilen üründen tanelerin veya meyvelerin ayrılması işlemi harman doğru cevap.
Har, harman. Pa- pardon.
Yo yo siz ee, Serdar Bey doğrusunu yapıyorsunuz. Süreyi ne kadar erken durdurursanız o kadar iyi.
Yok, yok, sizin konuşmanızın üzerine yaptım.
Hiç önemli değil. Ben ekran başındakiler için devam ediyorum.
Tamam. Tamam.
Yoksa siz böyle devam edebilirsiniz.
Tamam.
Sadece e, yanlış cevap verirseniz ayvayı yeriz. Öyle bir <laughs> şey var.
<laughs> Tamam. Onu ayarlarım.
<laughs> Yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir deyim soracağız şimdi. Soralım bakalım nasıl soracağız ya biz onu. Genellikle çocuklar için kullanılan çok küçük, küçücük anlamına gelen bir mecaz. İki kelime.
Boncuk gibi.
Değil değil.
Minicik.
İki kelime.
Min, ya.
Ay nokta nokta çocuk niye ona yüksek sesle konuşuyorsun deriz mesela. Harf alın.
Harf alın.
Harf aldık efendim. K. Çok güzel yerden geldi.
Harf alayım.
Harf aldık. İkinci kelime bir edat. Bir sesli harf koyun başına. Onun.
İlkmek, al.
Hayır. Başka koyun.
O.
Geri gelin başka koyun. Ee, bir harf daha verin siz.
Bir harf daha alayım ya.
Evet. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alın. Heh.
El kat.
El kadar doğru cevap. Şimdi Serdar Bey yarışmanın ortasındayız. üç bin iki yüz puanımız var.
Hı hı.
iki dakika on yedi saniyede süremiz var. Gayet yolunda on beş harf daha alabilirsiniz canınız çekerse.
Çek. <laughs>
İnşallah istemezsiniz. Efendim yedi harfli bir diğer kelimemiz geliyor şimdi. Bakalım sorusunu nasıl sormuş editör. Onarma, düzeltme gibi işlemlerde bir nesneyi iki ağırlık arasında sıkıştırmaya yarayan alet.
Mengene.
Mengene değil. Diğeri.
Ee, işkence.
Değil.
Allah mengene değil mi?
Hatta şeyde kullan... Ya böyle bir nokta noktada kaldık.
Cendere.
Cendere doğru cevap.
Sekiz harflilerdeyiz. Gelsin bakalım, tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Ee, Fransızca kökenli editör. Bir ortamın duygusal ve estetik atmosferini anlatmak için kullanılan bir sözcük.
Harf alayım.
Verelim. Bir mekana girersiniz Serdar Bey. Aa, buranın nokta noktası çok güzel.
Ambiyans.
Ambiyans doğru cevap. Sekiz harfli birleşik bir kelime geliyor. Gastronomiden geliyor. Canımız çektiğine gelsin bakalım akşam akşam.
Konya mutfağı.
Kendin pişir kendin ye tarzında ızgara et restoranı.
İki kelimeydi değil mi?
Evet efendim. Birleşik kelime iki tane kelimeden oluşuyor.
Ocakbaşı.
Ocakbaşı doğru cevap. Sever misiniz? Ben de severim.
Bayılırım. Bir ara gidelim.
Gide olur vallahi Serdar Bey. Dokuz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki almış, mastarla bitiyor. Neler neler yaşanmış kelimede ya. Gelsin bakalım sorusu. Hem bedenin hem de zihnin tembelleşmesi.
Bir harf alayım.
Tabii. Serdar Bey çok spor yaptınız. Akşama her tarafınız ağrıdı. Ne denir ona?
Hamlaşmak.
Hamlaşmak doğru cevap.
Güzel, güzel açıklamaydı. Ben de sporcu eskiliği var. Oradan kaldı aklıma.
Aynen. Ha, oradan aklınıza geldi. Ben de e, bende de sporcu e, eskiliği var.
<laughs> Ne güzel. <laughs> Hangi?
Eskiyorum ben.
<laughs> Ben daha çok eskidim ama.
<laughs> Spor, sporcu eskimesi oldu bende. <laughs> Her başladığımda tekrar canım yanıyor. <laughs> Dokuz harflilerle devam ediyoruz. Yine birleşik bir kelime ekonomiden geliyor gibi görünüyor. Bakalım. Bir yere dışarıdan gelen insan ve eşyadan alınan verginin adı.
Hmm.
Dışarıdan geliyor, bir şey parası alıyoruz ondan.
Harf alayım ben.
Harf alıyoruz ilk önce, sonra parayı alıyor.
Çok fazla var. Bir daha alayım.
Bir tane daha verin. Çok güzel yerden geldi yine. İkinci harf. Şimdi geliyor ya.
Hı hı.
Mesela yok.
Eş, hı.
Bir harf daha aldım.
Bir, bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldım.
Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha alacağız. Heh.
Ayak bastı.
Ayak bastı, doğru cevap. on harflilerdeyiz Serdar Bey. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Yapım ekleri var ama e, kendisinde. Gelsin bakalım. Bir işi yapabilmek için gerekli vasıfları bünyesinde bulundurmak.
Yeterlilik.
Yeterlilik doğru cevap. Son sorumuz. Aradığımız cevap iki kelime. Mecaz anlamlı. Gelsin bakalım sorusu. Meselenin çok önemli olduğunu vurgulamak için kullanılan bir ikileme.
Harf almalıyım.
Peki, verelim bir tane. M. Yine güzel yerden geldi. Bu benim için nokta nokta meselesi.
Hayat memat.
Hayat memat doğru cevap. Serdar Bey, çok tebrik ediyorum. sekiz bin altı yüz puan aldık.
Teşekkür ederim.
on dört saniyede arttırdık. Bundan sonraki yarışmacılara ciddi bir zorluk e, bıraktık diyebiliriz. Efendim gayet iyi. Sizin için nasıl?
Normaldi. Ben beklediğimden fazlaydı. Çünkü e, mesela bir şeye takılıyorsun, bırak gidiyorsun televizyon seyrederken.
Beklediğinizden fazla. Evet.
Ama burada bırakamıyorsun. <laughs> Son, sonuna gitmen gerekiyor.
<laughs> Aynen. Ben de izin vermezdim zaten bırakmanızı.
<laughs> Biliyorum bir sürü sıkıntı var.
Olur mu öyle şey?
<laughs>
<laughs> Harika. Şimdiden tebrik ediyorum. Bakalım diğer üç yarışmacımız neler yapacaklar Serdar Bey.
Teşekkür ederim. İnşallah başarılar. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Serdar Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.